Herkese merhaba, Tanju Sarıdikmen ben. Mutfaktan İste T V YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün küçük şeflerin günü. Onlarla birlikte vakit geçirmek için eğlenceli bir tarif paylaşacağım size. Bonibonlu, çikolatalı kurabiye tarifi paylaşacağım. Bu tarifim için malzemelerim üç su bardağı elenmiş un, seksen gram dört yemek kaşığı damla çikolata, beş yemek kaşığı yüz otuz gram tereyağı, bonibon şekerleri, bir su bardağı toz şeker, bir adet vanilya, bir adet kabartma tozu, üç yemek kaşığı toz kakao, üç yemek kaşığı ceviz içi ve bir adet yumurta. Eğer küçük şeflerimiz de hazırsa onlarla birlikte mutfağa geçelim.
Ve artık kurabiyeler fırından çıktı. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık, iki, içi akışkan harika bir tarif. Çocuklara mutfağı sevdirmenin en güzel yolu onlarla birlikte mutfakta zaman geçirmek ve tarif yapmak. Ben de küçüklüğümde mutfakta çok zaman geçiriyordum. O yüzden mutfağı çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Küçük şeflerimin ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel bir tarif. Muhakkak deneyin. Bu gibi tariflerin gelmesini istiyorsanız da yorum yapmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.